Yolun artık iki tarafında kullandığımız için şurasını da şuralara bağlamak suretiyle insanları şehrin içine alabiliriz. Ve aynı şekilde şehirden dışarı çıkarabiliriz. Mesela şu yolu tak verdin yer altına bağladım. Bitti. Böylece insanlar ta nikahından dönmek zorunda kalmazlar şuradan. Burada ölüler bekliyor. Ölüleri yakabiliyor muyum şu an? Krematoryum açılmamıştı. Bu şehrin ölüleri için şehrin göbeğine bir cenaze işleri aracı. Üniversitemiz yok. Bak düşünüyorum eksiklerimiz neler? Üniversite eksikliğimiz var. Sağlıksal bir eksikliğimiz yok gibi. İki tane hasta vatandaş var. İki hiçbir şey. İnsanların ortalama ömrü yetmiş beş yılmış. Haftada seksen dokuz çocuk doğuyormuş. Arkadaşlar şimdi bunu artırmamız lazım. Bu büyük bir sıkıntı. Bu ne kadar bir alanı kapsıyor? Oha. Bayağı alanı kapsıyormuş. Tam koyalım. Bir tane de şu çocuk sağlık merkezi koyalım. Mis. Üreyin lan. Bol bol. <laughs> Haftada üç çocuk. Evet. Şu bunu alt taba atarak böyle bırakabiliyor muyum? Heh. Şimdi sevgili şehir, size yapmanız gerekeni söylüyorum. Hazır mısınız? Kulağınızı dört açın. Kalabalık bir yere gelsin öyle. Kalabalık kalabalık bir yere gelsin. Konya'ya mı benzedi? Abi Discord. Nasıl Discord? Al oğlum. Çalışalım. Çalışalım. Bu ne lan? Sayın Başkanım ZeuSidiouss. İzniniz üzerine Dışişleri Başkanınız olmak isterim. Niye G ile? Dışişleri Başkanı olunca yapacaklarım: Chat'i okuyup kollamak, boş yapmak dozunda, mekan isimleri toplamak, diğer şehirlerle ticaret, arada yardım etmek. <laughs> Ya bu bir insan bir insan bu kadar başarısız olabilir mi? Görseli P N G olarak almış ama yalan P N G almış, arkasında tırtıklısı duruyor ya, gördünüz mü? Ya Aytürk sen sen nasıl bir adamsın ya? Neredesin sen? Gel başkan ol, gel. Gel. Başkan olma. Ne ne oluyordun sen? Şahtın şahbaz oluyorsun. Gel.
Gel Allah için yayın odasındayım. Heh. Dışişleri Başkanı.
<chuckles>
Salak. Aa, ofislerin falan isyan. Şimdi toplu taşımanın olmayışı bence halka en çok yaralayan şeylerden biri. Bence. Ee, bir de posta dağıtımımızda bir sıkıntı var gibi gördüm. Evet, mektuplar yerlerine ulaşmıyor. Özellikle şehrin bu kısmında hiç ulaşmıyor. Onu şöyle bir köşeye falan bir şeye koysam aslında çok güzel olur. Şöyle koyabilirim. Bu hem karşıya etkiler çünkü, hem bizim tarafı etkiler. Mektuplar ulaşsın. Dolmuş yok mu? Dolmuş trafik, ya o tarz şeyler trafik yapıyor. Bana trafik yapmayan çözümler lazım. İşte o monorail harika. Ona aa, açılmış yapabilirim. Şimdi bunun durakları bir tık dert ve gürültülüymüş. Metro sanırım en iyi çözümümüz şu an.
Tramvay abi bir şey yapmaz mı?
Abi tramvay da trafik yapacak ki.
Doğru doğru.
Şehir metroyu hak etmiyor mu? Hak ediyor abi. Tamam, şöyle sanayiye iki tane metro koyalım şu şekilde. Paramız da çok yok. Metroyu büyük ihtimalle bitiremeyeceğiz şu an başlayıp. Bunu ortak aktarma istasyonu yapacağım. Nasıl koysam daha sağlıklı olur? Şöyle koyabilirim. Kredi çekebiliyor muyum? Zaten çekmişim. Ha. on beş K'lık şehirde metro olmaz. Öyle bir olur ki izle şimdi. Sadece nerelere yapmam gerektiğini düşünmek istiyorum. Şuraya bir tane koyalım. Bir tane buraya. Sonra bir tane buraya. Böyle bir yer yapacağım. İtfaiye var mı? Var canım. Oha yok daha neler. <laughs> Yanınca şey üfleyerek söndürüyorlar. Öyle ilkel bir şehir değiliz oğlum. on beş bin ne şimdi? Nerenin on beş bini? Anladın mı? Bu çok önemli. Metro yolu. Oha! Tamam, biraz daha ev yaptıktan sonra metro yapıyormuş. Metro için henüz paramız yok. Olacak. Olacak ama henüz henüz erken. Çok istedi ya. O neymiş birader?
Şimdi şehrin şu tarafını da bir elden geçirelim. Biraz buralara doğru büyüyelim. İnovasyon. Fransızca. Tamam şöyle. Bas baba evleri.
Fransızca mı? İnovasyon.
Değil mi?
Bilmem.
Asian'lı olan çoğu şey vasyon şey Fransız. Bilmiyorum, salla bak bakayım, Fransızcadır bence. Bence doğru düz turplu salladım. <laughs> Bir kontrol etsene, merak ettim ben de.
Bak, bakıyorum.
Yani kesin Fransızca. Vergileri arttır abi, mutluluk düşmez. Yo yo, şu an hiç arttırmaya gerek. Şu an tıkırında. Sadece zaman...
İbranice'den.
İbranice mi? İnovasyon.
<laughs> Evet.
O da işte Fransızcanın şey. Ya bozma oğlum, öyleymiş desene işte ya. <laughs> sen, sen niye beni bozuyorsun amına koyayım? Bunlar burada sik gibi kaldı ya.
E, merak ettim. Bak dedin abi.
Şuna baksana. Şehrin ortasında böyle ayrı bir medeniyet yarattık buraya. Şimdi güzel görünüyor ha. Binalar minalar. Bir şovlu. Bu nasıl Dışişleri Bakanı? Doğru, inovasyonun nereden olduğunu bilmiyorum.
Çaylak. Dışişleri Bakanı.
Şimdi şu ölü yakma istasyonlarımızı koyalım. Bunlar bizim için çok önemli. Geri dönüşüm tesisinin hala açılmamış olması yurtta coşkuyla kutlandı.
Emre abi,
Sikeyim. Döndürme. Bak.
sende D L S'ler vardı abi şeyler.
D L S.
<laughs> D L S.
Var abi.
E, bu evlerin temaları memaları oluyor. Yeşil falan yapabiliyorsun.
Öyle öyle. Ben ama gökdelen olmalarını seviyorum.
Bunları yaparak
Yani böyle modern şehir görünümünü ben seviyorum.
ya daha fazla para kazandırabiliyor o yüzden demiştim.
Gürültü sorunu var. Sikeyim değil mi? Bak bakalım. Şimdi kalan metro istasyonumuza devam edelim. Bu daha sonra büyür.
Peki İzmir'deki gibi mi olacak metro sistemi?
İzmir'de nasıl?
Bir İzmir metro var. Metro olan. Bir de banliyö sistemi var. Banliyö olan.
O İzba.
İzmir.
Oğlum o metro değil, o şey. Banliyö treni.
Banliyö.
Küçük başlangıçlar.
Yoksa İngiltere misali karman çorman makarna.
Bu hat nasıl buraya ulaşmış? Çok mu keskin oldu?
Hı. Şöyle bir iki at, tamam mı? Bu metro raydan çıkar. Hiçbir şey olmaz. Bak on numara çalışıyorlar şu an. Ve binalar çatır çatır büyüyor. Çok iyi. Harika. Buraya yirmi yedi bin lazım. Bunu yapabiliyorum. Bu da çok geliştirecek, bakmayın. Şimdi burada ne yapacağım biliyor musunuz? Bu hat karşıya giden hat olacak şurası. Yani bu böyle bağlanacak. Umarım. Biraz daha alçaltırsak bağlanır diye düşünüyorum. Şunu bir az bir şey kaldı lan. dört bin dolar ayda. on iki bin dolar kazanıyorum lan ayda. Onu onu satayım. Aha da bitti.
Oh.
İşte ana hat. Bir de terse doğru. Oh! Binalar var ya, artılar vring vringler fışkırıyor şu an her yerden. Halk nasıl mutlu biliyor musun? Şey dediler, refah lan. Mutluluk lan. Huzur amına koyayım ya dedi halk. Başkan gibi başkan gördük dediler. Abi. Yalnız bu sikkırığı buraya inşa edilmiyor. Bu çok... Bir dakika, ben bunu yol üstünden götürebiliyordum. Congratulations. Allah razı olsun.
Grand City.
Manzaralı metro lan. Böyle bak, böyle bir kent hayal edebiliyor musun ya? Bu hangi hat? Bu bu mu? Durun iki dakikamız olmayın lan. İyi bir şey yapıyoruz.
Al. Bütün kentin bekası için yaptık bunu. Bir tane metro görmek istiyorum gider gelirken buraya. Aha. Vay vay vay. Çok güzel.
Aa, sarı sarı elektrik şeyleri de var.
Neyleri?
Elektrik veren o.
He, aradaki değil mi?
Hı hı.
On numara çalışıyor namussuz. Hızlı da ha. Tamam, güzel oldu. Para akıyor. Bereket versin. Sağ olun. Sağ olun. Halk, şüpheleriniz vardı ama gördüğünüz üzere tarım orman arazisini zart diye ofisler için imara açtım. Farkında mısınız? Bunlar hep yatırım.
Başkanım bizim tarla. Aa!
<laughs> Aynen aynen. Allah'ı sulama. Aa, ne oldu? Tarla yok. Ya kalıcı çözüm. Anladın mı? Tarlalarda sulama sorunu var. Bana ne amına? Tarlan yok. Bitti. Ez. Şimdi bu şehirde daha da büyümenin zamanı geldi Aytürk. Mega kent olacağız. Hayallerimiz bu yönde. Allah. Mega fail.
Ortası <laughs> Beylikdüzü'de geldi yazıyor. <laughs> Ortası projemizin bekası için önemli bir yer.
Onda on şehir oldu. Hem simetri hastalarını hem asimetrik sevenler hepsine var.
Yani asimetrik unsurları evet biraz ön planda bir şehir ama yani tolere edilebilir düzeyde olduğuna inanıyorum.
Simetrik asimetrik.
Üniversitemiz vatana millete hayırlı olsun.
Başkanım genel ev istiyorlar.
Yapacak bir şey yok. Şimdilik birbirleriyle bu sorunu <laughs> çözme yoluna başvursunlar. O, o, o süreç görüşülmekte hala, görüş, kabinede görüşüyoruz hala. Çözeceğiz umarım. Oğlum metro ne para yiyor ya.
Ama bir o kadar getiriyor.
Öyle öyle de ne para yiyor yani. <clears throat>
Stadyum isteyen var.
Stadyum ol- olacak o aklımda.
Takımımız belli mi başkanım? Kurmaya başlayayım şimdiden.
Takımı kuracağız. Zafer Spor şeklinde bir düşüncem var ama bakalım. Zafer gücü ve benzeri şeylere de, tekliflere de. Bu arada bayağı para kazanıyoruz lan.
Şeyler falan olması lazım abi. Rek- e, reklam falan veriyorsun toplu taşıma yapın diye. <laughs> Onları yapınca çok iyi para verebiliyor.
Şu an metro hattını bitirmeye uğraşıyorum. Zaferburg United. Bak. Emre'cim şimdi yakın zamanda nişanlımın dayısı otel alacak. Sen ve artı bir kişiyi misafir olarak çağırsak gelmek ister misin? Antalya Side'de olacak. Site diye okudum. Şu an işlemler gerçekleşiyor. Başarılı olduğu takdirde davetimi kabul eder misin? Olabilir abi, neden olmaz? Ben biraz korkarım öyle şey. <laughs> Bir ürkek bir ceylan gibiyim aslında ama neden olmasın abi? Umarım en güzeli olur da işlemler her şey biter. Artı bir olurum diyor ya. <laughs> Beraber gidelim. Ee, ne yapacağız?
Şimdi iş yeri isteyen var. Bayağı bir meblağ. Böyle şuraya bir iş center'larını dayayalım. Okulun yanına. Tam okul hizasına. Üniversiteden çıktın. Hop, anladın mı? Önündesin.
Çalışıyorsun.
Tabii tabii. Alışveriş merkezi hemen yanın. Zaten öyle öyle değil mi Türkiye'de de genel? Hep böyle okul yakınları, şey yakınları, kampüs yakınları. Öğrenci sikme keyfi.
İşsizlik oranı sıfır.
Şu keyfin tadına, şu keyfin şeyine biz de bir bakalım. Ağzımızda bakalım nasıl bir tat bırakacak. Durdurak bilmeyen bir ofis talebi.
Üniversite mezunu. Üniversite mezunusunuz. İşiniz mi yok? Hemen yanınızda.
Tabii tabii. Kafeye gelin, ister çalışın. İster babanın <laughs> parasını yiyin. Mükemmel yani. Aradığınız her şey burada var. Şurayı şöyle kapatacağım.
Ortası park mı abi?
Olacak. Olacak. Güzel yakaladın. Daha değil ama oraya doğru ilerliyor şu an. Böyle aktarmalı ana metro hattımızla kurduk. on numara five star. Kuramadık. Bir değişik kuruldu ama. Baba. Şurayı görüyor musun? Feribot iskelesinden kaç tane insan var? Feribotlar işe yaradı hem. Kullanıyorlar.
Bilmiyorum misali.
Feribotları kullanmaları güzel. Çöp sorunu baş göstermeye başladı. Bunu bekliyordum. yüz bin dolarlık dev bir yatırımla bu olayın da üstesinden geleceğiz. Sen niye çalışmıyorsun şu an? Ha, yeni başladı. Not operating. Niye? Ne, ne yok da çalışmıyorsun? Ha, çöp yok içinde çünkü. İşçi mi yok? Hayır ya.
Çöpler gelmiyor. O zaman düzeliyor abi. Zaman düzeliyor.
He, bunlardan alınıyormuş. Ee, bunlar bunlar çöpleri topluyormuş. O toplama atık merkezine götürüyormuş. Böyle bir sistemi varmış. Yani mesela şunu şuraya koyacağız. Bu alacak o çöpleri e, şeye götürecek. Bizim komplekse götürecek. Okey, güzel sistemmiş. Bu yüzden çalışmıyormuş. Buradan da bize üretim. Bak başladı çalışmaya. Transfer merkezleri çöpleri topluyor. Onlardan da bu ana merkez topluyor. Posta ne durumda bu arada bütün bunlar olurken? Postamız sıçış. Bir tane şuraya hazır burayı böyle işler için kullandık. Sorting facility ile bu iş çözülür bence.
Abi ben isimleri toplayayım mı?
Neyleri?
İsim.
<laughs> Yok, çok karışır. Buraya da listemizi açalım.
Okan beni darlıyordu da posta ofisine beni koy diye.
Posta Okan, hangi Okan?
Okan Bağdat B D bir.
Okan Posta Telgraf. Ah.
Heh.
Al Okan. Hatta dur. Şunu ben Okan kargo yapayım da millet bir sövsün sana bütün şehir. He. Bir, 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 bir küfü kulaklar çınlasın. Ne Okan kargo mu? Onları ben amına koyayım. Abi.
Onun amacı şeydi, ben bütün şehre bir posta koydum demek dedi.
Bütün şehir bir posta ona koyuyor. <laughs> Bak işte. Hayat görüyor musun? Nereden nereye? Nasıl su yok ya şurada? Heh.